Bir şey olmaz abi sağdan seyredirsen bir şey olmaz. Az daha gel. Gel abi şöyle. As.
Selim güzel çek Selim.
Tamam. Ben şöyle geçivereyim kardeşim.
İyi çek.
Hangi sen? Tamam iyi.
Yok orada yok. Dışı tut dışı. Çık sağlam çık sağlam.
Orhan! Orhan'a! Orhan'a ama. Aha. Vur oraya.
Hadi yavrum. Hadi. Vur. Gol.
Helal olsun. Üç gün önce o yaşandı bu şey.
Salma salma.
Olsun. Biz taraftar baskısı koyalım mı top oynamasına?
Daha sağlam daha sağlam tek. Çok güzel.
Hadi Kazım. Hop.
Çok güzel.
Süper Kazım.
Bilmez o bilmez.
Çok iyisin çok iyisin. Daha sağlam daha sağlam.
At kendini Samet at kendini at.
Bravo Samet. Bravo bravo.
Gel yeri gel yeri.
Helal olsun.
Sakin bak bak.
Geldi.
Güzel. Tek at tek at.
Kazım. Adamsın hadi lan.
Hadi. Ah be.
Geçme de.
En fazla sakatlanırsın.
Samet mi attı lan az önce golü?
Ölmezsin ama.
Kazım gördün mü kaç?
Samet mi attı golü?
He. Samet. Kalenin ağzına kaldı vurdu.
Çizgiyi geçme sana girerler bak.
Sakin sakin bak.
Serhan.
Bak sağlam.
Serhan hadi.
Sağlam.
Hadi Kazım.
Çok iyi.
Çok iyisin Kazım be.
Ho
Helal olsun. Taktım an durun öyle.
Bir şey vermedi. Niye vermedi?
Sakat gibiymiş aynı kaleci.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bravo bravo lan.
Erhan önündekine bak.
Aldın onu aldın onu.
Yapma işte onu ya.
Top yaptırma. Çok iyi. Gir araya gir araya.
Bravo bravo bravo.
Tut. Top yaptırma orada.
Alırsın.
Ay, ay, al şunu.
Çok iyi çok iyi.
Helal be.
Kapat alanını kapat.
Bak adamı çok.
Bırakma.
Alanı kapat alanı kapat. Çok iyi. Tek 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 tek. Tek Samet tek.
Çok güzel, çok güzel.
Aferin Samet.
Devam et.
Adamsın Samet.
Devam et. Güzel güzel Samet güzel.
Kazım'a çıkar işte ya.
Samet Kazım top istiyor Kazım. Yalnız kalıyor abi. Pas isteyin adamdan ya.
Erhan yavaş, Erhan yavaş.
Sen de o sen de o. Sen de o.
Devam devam devam.
Hadi. Hadi Orhan'a.
Hadi yavrum.
Ha.
Hadi.
Hadi bırak Yılmaz.
Allah Allah.
Kafaya.
Of.
Vadi oley, Yeşilvadi oley.
Geliyor. O, helal olsun lan.
İlk müdahale çok iyi çok.
Helal.
Orta.
Çok güzel be.
Sağlam sağlam oyna.
Hadi koçum.
Çok iyisin Kazım.
Çok iyi be.
Ah be güzel güzel.
Ver işte zamanında.
Bırakma
Niye vermiyor?
Çok güzel, çok güzel bırak.
bırakma. Tekte tekte.
Adamsın.
Ah be.
Çok iyi be.
Çok...
Çok iyi bırak. Abi çok kaldırıyorsunuz ya.
Vur. Ah be güzel güzel.
Oh, çok iyi.
Orta orta. Rahat pas yaptırma çok.
Daha şimdi başladı. Daha durun lan 15 dakika oldu.
Devam et devam et.
Devam devam devam.
Hakem düdüğü çalmadan bırakma abi devam et.
Yerinden hoca yerinden. Ha şuradan kullan lan.
Çok iyi Kazım harika be.
Çok iyi be. Yemin ediyorum harika ya.
Tek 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 tek.
Çok iyi hadi hadi.
Durmuş.
Ya durmuş ha. Arkanda. Ha. Sağda adam boşla.
Bak vursa tehlike.
İleri vur ileri vur.
Aa.
Ya
Hadi lan tut şu topu tut şu topu. Çok güzel öyle öyle işte öyle öyle öyle. Helal olsun.
Gol yazdı.
Golü yazdı. Golü kale. Hocam elle çıkıyor hocam.
Yok hoca dur dur dur.
Çıkarsa onu taca çıkart en kötü. Çok iyi.
Çok güzel çok iyi.
Kalede kalede. Sakin. Sakin. Kur oyunu. Ah.
Ya
Olsun güzel.
Güzel güzel. Kapat alanı.
ya Samet bas işte oğlum ya.
Çok güzel.
Dila karpuz alır gibi aldı.
Orhan'a Orhan'a.
Çok iyi. Samet bak ortaya. Harika.
Hadi. Penaltı.
Hoca. Hoca nasıl topa hoca ya? Bırakma bırakma.
Ağır kaldı ya. Orada bir çakabilseydi var ya girdiydi o ya.
Vallahi. Orhan iyi Orhan. Aman Orhan.
Sen de o.
Orhan vallahi var ya.
Harika harika.
Top kaldı bu top. Çıktı o çıktı o bilmez bilmez.
Nazif bas Nazif bas.
Alan kapat alan kapat. Vuracak. Çok iyi be.
Amına koyayım ya.
Abi alan kapat. Kazım on numara sen de Kazım.
İyi vurdu ama o.
Kazım nasıl?
Güzel güzel fake güzel fake.
Çok iyi çok iyi.
Çok iyi bırak. Kazım bizi bile şaşırttın ama nereye attı bu topu?
Öyle demeyin ya morali bozulur.
Yer çünkü çok şey ya kaygan. Samet topa
Oo.
Samet niye attın?
bak Samet.
Samet.
Kalede.
Nazım iki kere oğlum atla diyormuş işte penaltı yapacak. Yani.
Kazım sen de.
Çok iyi be, çok iyi be! Hadi be!
Ah be.
Yapma ya.
İşte bu ya.
Olacak olacak.
İşte bu.
Orhan! Onu Beni hasta etmeyin.
Ya.
Vallahi bak çayla çorbaları ısmarlattınız size.
Daha sağlam daha sağlam. Çok iyisin.
Helal olsun.
Bravo.
Hızlı hızlı.
Samet orta.
Ben babamdan megafon niye alıp gelmedim ya? Vallahi bak ya bağırana kadar ses.
Hadi Samet hadi Samet.
Az kaldı lan.
Onu devirin diyor.
Çok iyi lan aferin lan aferin lan.
Güzel güzel.
Dışa Kazım'a çıkarsa.
Be, arkaya havadan. O nere be?
Ne? Ya, Rovaşa'da mı? Çok iyi işte böyle. Kazım sakin yavrum.
Alan kapat yazım alan kapat yorma kendini.
Hep uzaktan yokluyor la bunlar.
Kale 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 kale. Ana.
Helal Mustafa abi helal.
Hacı vurabilen adamlar var adamlar. Bizde vurabilen yok.
Var var ayaklar sağlam. Öyle deme ayaklar sağlam zaten.
Bravo Nazif. Güzel güzel.
Kale.
Güzel daha sağlam.
Çok iyi ya çok iyi abi çok iyi çok iyi.
Olsun kalecinin önünden.
Daha havadan daha havadan.
Sen de sen de.
Kazım çok iyi.
Aslan bunlar aslan.
Çok iyi. İşte böyle.
Ah!
Geçiyor Ve Allah seni bildiği gibi versin.
Vallahi
Ya olduydu lan.
Oyuncuları zehirliyor.
Ya yabancı değildir ha.
Alan kapat Kazım alan kapat.
Arkaya kaçtı arkaya kaçtı.
Rahat top yapmasın rahat top yapmasın.
Samet.
Kazım yorma kendini fazla. Yoruldu.
Kazım yoruyorlar.
İşte bu kadar.
Evet.
Bir 15 dakika oynayacak.
Şimdi bir iki dakika koşacaksın ya.
Yani.
Şimdi bir iki dakika oynayacaksın. Ondan sonra araya gireceksin.
Yapma be.
Aradan sonra sakin.
Değil mi?
Devam.
Kaleye gideydi goldü bak.
Abi ileri tekte vurun ya şu topu.
Vallahi billahi şey çıkardı ya Erhan ha.
Oo, ay adam ayakkabılarına yer la.
Uzaklaştır direkt uzaklaştır.
Kay önüne, kay önüne, kay önüne, kay önüne, kay önüne. Çok iyi, çok.
Çok iyi çok iyi.
Bak araya bak, araya çok güzel.
Alırsın.
Çok iyi be.
Helal olsun.
Abi. Vur lan.
Çok güzel be, çok.
Ah be.
Helal.
Bak, Nazım'a bak, gülmemek için kendini zor tutuyor.
Aynen pala bıyık.
Bak Durmuş abi gibi yapamıyoruz işte bak. Adam adamın arkasında görüyor musun? Biz öyle yapamıyoruz abi.
Ya onu yapacaksın işte. Bu kadar basit.
Öyle olacak.
Oha yavaş hoca.
Erhan sağlam. Görün o.
Çok iyi.
Çok güzel be. Kazım Zımbala be.
Kazım asıl. Helal.
Helal be.
Helal olsun.
Mustafa abi sen de Mustafa abi.
Helal olsun.
Geldi. Güzel.
Çok güzel.
Alanı kapat, alanı kapat.
Samet vurdurma Samet. Ya mikrofonu yasak.
Kötü vallahi kötü.
Vallahi bizim FETÖ'lü megafonu da göttün
Yok.
Olur mu oğlum mikrofon?
tabi. Ereğli kodu ya. Vallahi Ereğli çalıyordu ya.
La şey mi stadyum mu burası la?
Ya olsun yasak diyene kadar falan bizim bir çalalım.
Ya arada bir bağırıversen gene yetiyor.
Güzel güzel.
La yasaktı la.
He.
İki bir değil mi la daha?
He he. Öndeyiz.
Dayı bilmez o dayı bilmez o dayı bilmez o dayı bilmez.
Hadi hadi bunlar bilmiyorlar.
Dayı bilmez, dayı bilmez.
Bunlar bilmiyorlar.
Şaştı şaştı.
Vurdurma. Bunlar bilmiyorlar.
Adamlar nasıl?
Helal be Mustafa abi be.
Kaleciye faul var hoca.
Ayakları yok bunların.
Sarıyı göster sarıyı. <laughs> Kart verdiremiyoruz ki hani. Hiçbir işe yaramıyor.
Aha.
Bir kart verdiremiyor.
Aha ilk yarı bitti.
Bize mi? Yok bize değil ya.
Şaka yapıyorum.
Oğlum bizim düdükleri hakem çalıyor.
Kale kale kale.
Çok güzel lan. Aferin lan.
Vay yavrum be.
Aferin.
Helal olsun. Samet sende, Samet sende, Samet sende, Samet bırakma. Kesin.
Bak geriye çok güzel.
Gol kurmuşsun be.
Oyun kur abi oyun kur abi.
Kaleye kaleye.
Sağlam kaleye doldur.
Ah ulan be.
Helal olsun la.
Hadi lan.
Bu kaç oldu ya?
Kazım vur.
Orhan dizimiz bir şeyler yapıyor mu?
Allah Orhan abi helal olsun ya.
Güzel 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 abi. Devam böyle iyi hadi.
Çok iyi çok iyi.
Hadi.
Bırakma!
Bu taraf boş bak.
Aferin lan Samet.
Aferin be sana.